Onlar neden altılı olarak adlandırılıyor? Size hayatımdan ve gördüğüm garip şeylerden bahsetmek istiyorum. Ama bunu yapmadan önce anlamanızı istediğim bir şey var. Yaptığım eylemlerin hepsine neden olan birer sebepleri var. Bekar bir anneden dünyaya geldim. Ben doğduğumda annem daha 15 yaşındaydı ve tabii ki anne olmaya tam olarak hazır değildi. Görünüşe göre babam annemden de daha az hazırdı bu duruma. Çünkü ailesi bizim sorumluluğumuzu almaması için babamı yatılı okula göndermişlerdi. Babamın ailesi bize destek olsalar da çoğunlukla yalnızdık. Yaklaşık 5 yaşımdayken bana verilen armağanı keşfetmeye başladım. Büyük annem vefat etmişti. Cenaze salonuna girdiğimde büyük annemin kendi tabutu yanındaki sandalyede oturduğunu gördüğümde gerçekten kafam karıştı. O noktada ölümün bu dünyadan tamamen gitmek olduğunu anlasam da büyük annem hala oradaydı. Nabzım normale döndüğünde kafa karışıklığım daha da güçlendi. Büyük anneme doğru yaklaşırken normalden daha farklı göründüğünü fark ettim. Orada oturuyordu ama tam olarak aynı değildi. Hani rüyada da kişiler ve ortam birebir görünür fakat aynı zamanda da tamamen farklıdır ya. İşte benim gördüğümde aynı böyleydi. Büyükannemin yanına geldiğimde kulağıma fısıldadı, alnımı öptü ve daha sonra gözden kayboldu. Ben de hemen annemin yanına gittim. Büyükannemin fısıldadığı gibi ona İtalya'daki gülleri sordum. Bugün bile hala güllerin ne anlama geldiğini bilmiyorum ama annemin dizlerinin üzerine çökmesine neden olacak kadar önemli bir şeydi. Annem beni tuttu ve belki de onun sevgisini hissettiğim tek an gerçekleşti. Büyüdükçe armağanım daha belirgin hale gelmeye başladı. Her gün görmemem gereken insanları görürdüm. Hatta birkaçı beni fark eder ve eve kadar takip ederdi. Bense bunları çok umursamazdım. Hiçbiri bana kötü davranmaya veya zarar vermeye çalışmadı. Onlar sadece arkadaş olmak istiyorlardı. Ben onlarla normal insanlarmış gibi konuşurdum. Annem de bu yaptığımla pek ilgilenmezdi. Sadece kalabalık bir ortamda yaptığımda bundan utanırdı. Annem utansa da insanlar pek umursamazlardı. Fakat insanların umursamazlıkları annemin yaptığı gibi değildi. Hatta bu davranışları yüzünden benden bir süre korktuğunu bile düşündüm. 8 yaşımdayken işler değişti ve hepsi annemin Mike isminde bir adamla tanışması yüzünden oldu. Mike sıska biriydi. Kötü kokardı ve çok yüksek sesle konuşurdu. Yine de annemden daha stabil bir işe sahipti. Bu yüzden annem hemen ona güvendi. Mike ilk başlarda korkutucu bir adam değildi. Sadece açgözlüydü. Annem ona benim armağanımdan bahsetti ve Mike beni finansal köle olarak kullanmak için bir plan yaptı. Çevresindeki herkese beni dünyanın en genç medyumu olarak pazarlamaya başladı. Daha 4 işlemi yeni yeni öğreniyorken ölü insanlarla sohbet etmeye başladım.
İlk başlarda eğlenceli sayılabilirdi. İnsanlar ölmüş tanıdıklarına onları sevdiklerini iletmem gibi basit isteklerde bulunuyorlardı. 13 yaşımdayken 4 yaşında bir kızın ruhunun evlerine musallat olduğunu inanan bir aileyle karşılaştım. Kızın evden gitmesini istemediklerini, sadece evde daha rahat yaşayabilmek için kız hakkında daha fazla şey öğrenmek istediklerini söylediler. Eve girdiğimde kesinlikle küçük kızı görmedim. Fakat 17 yaşındaki oğullarının sırtına çömelmiş, gri renkte insan olmayan bir varlık vardı. Derisi kağıt gibi görünüyordu. Gözleri ise tamamen kan kırmızısıydı. İnsan benzeri şekle sahipti ama insanla hiç alakası yoktu. Bu insan olmayan varlıklar benim altılı dediğim şeylerdi. Altılılar asla insan olmayan ruhlardır. Saf keder ve nefretten yaratılmışlardır. Kötü, ruhsal bir varlıkta somutlaşan olumsuz duygulardır. Ev sahiplerinin kafasını karıştırmak için insan ruhlarının eylemlerini taklit edebilirler. İnsan ruhları son derece kötü olmadıkça yaşayan insanlara zarar vermezler. Bununla birlikte altılılar ve diğer varlıklar bunu yapabilirler. Altılılar sizden bütün duygularınızı emerler ve ya siz kendinizi öldürene kadar ya da size korkunç bir suç işletene kadar bunu yapmaya devam ederler. Genellikle kötü, yozlaşmış, sefil ve psikolojik olarak zayıf insanların peşine düşerler. Ve bunlar altılı olarak adlandırılırlar. Çünkü bunlar en fazla 6 ayda size aklınızı kaybettirirler. Sanırım 16 yaşındayken anneme kızmaya başladım. İşten bıkmıştım. Kasabadaki herkes beni tanıyordu. Okuldaki bütün çocuklar bana ucube diyorlardı. Bu noktada Mike kazandığım tüm parayı alkole yatırmaya başlamıştı. Daha sonra Mike şiddete başvurmaya da başladı. Sürekli kızgındı ve annemi dövüyordu. Annem de bu olanlar için beni suçluyordu. Sanki Mike onun değil benim erkek arkadaşımmış gibi davranıyordu. Kısa bir süre sonra Mike annemi dövmeyi bıraktı. Beni dövmeye başladı. Annem de buna karşı geleceğine o da beni dövmeye başladı. Sadece bir ay sonra altılıları ebeveynlerimin yakınlarında görmeye başladım. Onlarla alakalı tek kelime etmedim. Sadece izledim. İlk başlarda altılılar mesafeli duruyorlardı. Onları sokağın karşısındaki pencereden görüyordum. Zaman geçtikçe daha fazla yaklaştılar. Merakım korkumdan ağır basıyordu. Daha önce onları sadece insanların sırtında görmüştüm. Pencerelerimizin önünde durduklarında biraz daha korkutucu oluyorlardı. Onları görebildiğimi biliyorlardı ama beni görmezden geliyorlardı. Annemin sırtına sürünmesini ve büyük dişli ağzını onun omzuna kilitlemesini gördüğümde hiçbir şey söylemedim. O gün daha sonra Mike'da da bir tane gördüğümde şaşırmadım.
Bu durumu Mike ve anneme söylemeyi düşündüm. Onları altılılardan kurtaracak bir uzman çağırma fikri aklıma geliyordu. Lakin ailemi kurtarmak ile ilgili olan bahanelerim tükenmişti. Ben de sonunda yalnız kalmaya karar verdim. Artık bana buyurdukları işleri yapmak zorunda kalmayacaktım. Sarhoş kişilerin sorumluluklar hakkındaki demeçlerini dinlemek zorunda kalmayacaktım. Vücudumdaki yaralar için öğretmenlere bahaneler bulmak zorunda kalmayacaktım. Yani kısacası anneme ve Mike'a bu durumdan bahsetmedim. Sadece arkama yaslandım ve gösteriyi izlemeye koyuldum.